yedi on iki Temmuz tarihleri arasında sizler için mükemmel bir fotoğraf rotası hazırladık. Sahada fotoğraf çekerken kompozisyon bilginiz gelişecek, fotoğraf makinenizi daha iyi tanıyacak ve birlikte yol alırken fotoğrafçılık becerilerinizi ileriye taşıyacaksınız. Bu rotada yok yok. Manzara fotoğrafçılığı, dağlar, göller, sis, yoğun bulut akışı, uzun pozlama ve çok daha fazlası sizleri bekliyor olacak. Makro ve doğal yaşam, çiğ taneleri, böcekler, envai çeşit çiçekler, doğanın sunduğu sayısız güzellik. Portre fotoğrafçılığı, yaylada doğal yaşamı fotoğraflayarak eşsiz portreler yakalayabilirsiniz. Gece ve astro fotoğrafçılığı, dönen yıldız izleri ve Samanyolu'nun büyüleyici manzaraları. Her yıl olduğu gibi bu yılda Kaçkarlar'dayız. Peki nerelere gidiyoruz? Limbosona Yaylası, Pimpilona Yaylası, Koçdüzü Yaylası, Avusor Yaylası ve Gölü, Çat Vadisi, Zilkale, Palovit Şelalesi, Şimşir Ormanları, Badara Yaylası, Gito Yaylası, Miçilov Yaylası, Kuser Yaylası, Verçenik Yaylası ve Kapılı Göller, Elevit Yaylası, Trovit Vadisi, Amlakit Yaylası, Pokut ve Sal Yaylası, Hemşin Deresi, Dört Gözlü Köprü, Ciha Kalesi, Akyamaç Şelalesi, Mençuna Şelalesi. Turumuz verimli olması adına on dört kişiyle sınırlı. Detaylı bilgi almak için açıklama bölümüne mutlaka göz atın.